Arkadaşlar herkese güneşli bir Antalya sabahından merhaba. Ben uzman psikolog Levent Yağmuroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu hafta sizlerin de ilgisini çekebileceğini düşündüğüm çok güzel bir konuyla geldim. Aynı zamanda bu videonun sizlere yarar sağlayacağını da düşünüyorum. Herkes hayatının belirli bir noktasında kendisini değersiz hissetmiştir. Sanki büyük bir sahnede ışıklar herkesin üstüne tek tek düşerken sen gölgede kalmış gibi hissedersin. Ya da bir topluluk içerisindesin ama kimse seni gerçekten de fark etmiyor. Söylediklerin duyulmuyor, yaptıkların görülmüyor ya da çabaların karşılıksız kalıyor. Bu duygu zaman zaman hepimizi içine çekebilir ve öz değerimizi sorgulamamıza da sebep olabiliyor. Belki iş yerinde yeterince takdir edilmiyorsun. Belki de bir ilişkin içerisinde kaybolmuş gibisin. Ya da çocukken duyduğun bazı sözler bugün bile zihninde yankılanabiliyor. İnsan bazen o içindeki boşluğu anlamlandırmakta zorlanabiliyor. Gerçekten önemsiz miyim? Gerçekten kimse beni fark etmiyor mu diye. Ya da yaptıklarımın bir anlamı var mı diye sorular sorabiliyor kendisine. Bu da yaşam kalitesini düşürüp hayatta diğerleriyle uyum sağlama konusunda o kişiye zorluklar çıkartabiliyor. Evet, bu haftanın konusu değersiz hissettirildiğin yerde yapman gereken 5 davranış. Öncelikle değersizlik hissinin tanımıyla başlamak istiyorum. Değersizlik hissi kişinin kendisini yetersiz, önemsiz veya sevgiye layık olmayan birisi gibi algılaması durumudur. Bu his genellikle çocukluk döneminde yaşanan olumsuz deneyimlerden, toplumun beklentilerinden ya da kişinin kendisine yönelik sert eleştirilerinden de kaynaklanıyor olabiliyor. Bir bireyin değeri sadece başkalarının ona verdiği geri bildirimlerle şekillendiğinde dışarıdan gelen olumsuz yorumlar veya ihmal edilme duygusu kişinin de o öz değer algısını zedeleyebiliyor. Değersizlik hissine kapılmanın birçok sebebi olabilir. Çocukluk dönemindeki o olumsuz deneyimler, travmalar, toplumun, çevrenin beklentileri, başarısızlık algısı, toksik ilişkiler, kendine yönelik eleştiriler gibi etkenler. Saysak 100 tane sebep sayabiliriz. Bu ve buna benzer durumlar kişinin öz değer bilincini zedeleyebilir. Mesela bir çocuk düşünün. Sürekli eleştirilen, başarıları takdir edilmeyen, dışarıdaki o sevgiyi koşullu olarak alan bir çocuk. O çocuk zamanla şuna inanır. Eğer yeterince başarılı olmazsam sevilmem. İşte bu inanç da yıllar içerisinde bir gölge gibi o çocuğun üzerine yapışır kalır. Yetişkin olduğunda, başkalarından onay almadığında kendisini yetersiz hissetmeye başlar. Aynı şekilde toplumun koyduğu katı ölçütler de kişinin kendisini değersiz hissetmesine sebep olur. Bu sosyal medya çağında herkesin kusursuz bir hayat yaşadığına inanmak, bireyin de kendi yaşamını veya kendisini yetersiz görmesine sebep olabilir. Kendini başkalarıyla kıyaslamak, içsel değerini dışsal onaylara bağlamak. İşte büyük bir tuzak da budur. Bazı insanlar da toksik ilişkilerin içerisinde olduklarında kendilerini değersiz hissederler. Sürekli eleştirildikleri, küçümsendikleri veya görmezden gelindikleri bir ortamda zamanla bu muameleyi hak ettiklerine inanırlar. Oysa ki bu bir yanılsamadır. Değersizlik hissi çoğu zaman kişinin kendisini nasıl gördüğüyle alakalıdır. Fakat bu bakış açısı da psikoterapilerle veya farkındalık sağlayarak değiştirilebilir. İşte bu videoda size anlatacağım 5 adımda tam olarak bunu anlamanıza yardımcı olacak. Değersiz hissettirildiğin yerde yapman gereken ilk davranış, önce içindeki sesi tanı ve kendi hikayeni yeniden yaz.
Değersiz hissettirildiğinde içinde sürekli konuşan bir ses vardır. Belki o ses yeterince iyi değilsin diyor ya da kimse seni gerçekten önemsemiyor diyor. İşte o ses yıllarca duyduğun eleştirilerden, beklentilerinden, belki de hayal kırıklıklarından doğmuş olabilir. Fakat unutmayın, bu ses sizin gerçek sesiniz değil. Sadece geçmişin bir yankısı, bir yanılsaması. Bir romanın içinde olduğunuzu düşünün ve hayatınız bir hikaye ise ve bu hikayenin baş kahramanı sizseniz neden sizin hikayenizi başkalarının yazmasına izin veresiniz ki? İşte o içindeki değersizlik sesini fark et ve ona meydan okumaya çalış. Yani kendi hikayeni yeniden yaz. Yeterli ve değerli olduğun yanları keşfetmeye çalış. Kendini değersiz hissettiğin yerde yapman gereken ikinci davranış da kendi değerini belirleyen ölçütleri yeniden gözden geçir. Mesela bir elmas düşünün. Bu elmasın değerini ne belirler? Parlaklığı mı, büyüklüğü mü, yoksa onu değerlendiren kişinin bakış açısı mı? Toprak altında gizlenmiş bir elmas fark edilmediği için değersiz olabilir mi? Tabii ki hayır. Peki sizin değeriniz eğer yanlış yerlerde veya yanlış ortamlarda ya da yanlış insanların gözünde değerlendirilmeye çalışıyorsanız kendi değerinizi fark edemeyebilirsiniz. İnternette viral olan o videoyu hatırlıyorsunuzdur. Baba oğluna eski bir araba veriyor ve arabayı önce ikinci el otogalerisine götürmesini istiyor satması için. Galerici arabaya sadece $1000 veriyor. Daha sonra baba oğlundan arabayı bir hurdacıya götürmesini istiyor. Oğlu da arabayı bir hurdacıya götürüyor ve hurdacı o arabaya sadece $100 veriyor. Son olarak da baba oğlundan o arabayı bir araba kulübüne götürmesini istiyor. Orada da klasik otomobillere ilgi duyan bir grup bu arabayı nadir veya değerli bulunan bir araba olarak görüyor ve o arabaya 100.000 dolar teklif ediyorlar. Babanın burada çocuğa verdiği ders şu: eğer doğru yerdeysen hak ettiğin değeri görürsün. Eğer bir yerde kendini değersiz hissediyorsan belki de bulunduğun yer senin için doğru bir yer olmayabilir. Bu yüzden değerini belirleyen ölçütleri yeniden gözden geçir ve başkalarının standartlarıyla değil kendi iç sesinle kendini değerlendirmeye çalış. Değersiz hissettirildiğin yerde yapman gereken üçüncü davranış da zehirli ortamlardan, toksik ortamlardan uzaklaş. Yani kendine yeni bir bahçe yarat. Burada bakış açısından değil, gerçek bir gelişimden bahsetmek istiyorum. Belki de yeterlilik veya değerlilik tanımını oluşturan o koşullara sahip olmadığın bir yerdesin. Mesela bir çiçek betonun ortasında büyüyemez değil mi? Herhangi bir bitki de öyle. Güneş, su, toprak olmadan yeşeremez. Aynı şey sizin için de geçerli. Eğer sürekli sizi aşağı çeken, değersiz hissettiren insanların, ortamların içerisindeysen nasıl gelişebilirsiniz ki? Bazen en güçlü hamle uzaklaşmaktır. Değer görmediğin bir işte, takdir edilmediğin bir arkadaş grubunda ya da seni küçümseyen bir ilişkin içerisinde kalmak zorunda değilsin. Kendine şunu sor. Bu ortam benim gelişmeme yardımcı oluyor mu? Yoksa beni daha mı aşağı çekiyor? Eğer cevap ikinci ise kendine yeni bir bahçe yarat. Değersiz hissettirildiğin yerde yapman gereken dördüncü davranışta kendine yatırım yap. Değerini sen artır. Değersizlik veya yetersizlik düşünceleriyle başa çıkabilmek için ben değerliyim, ben yeterliyim demek bazen yeterli olmayabiliyor. Çünkü zihnimiz bu tür söylemleri içselleştirebilmek için bir kanıt arar. Eğer bu söylemlerin içi yeterince dolu değilse, yani kişi bu cümlelerin altını gerçek deneyimlerle veya gerçek hislerle dolduramıyorsa o zaman bu söylemler yapay kalır ve etkili olmaz. Yani sadece ben yeterliyim, ben değerliyim diye düşünmek bazen yeterli olmayabilir. Bu yüzden değersizlik hissiyle başa çıkarken sadece olumlamalar yapmak yerine bu düşünceyi destekleyecek kanıtlar bulmak veya adımlar atmak gerekir. Kendi güçlü yönlerini keşfetmek, başarılarını gözden geçirmek ya da harekete geçmek. Bahsettiğim şey tam olarak bu. Bir heykeltıraş sıradan bir taşı alır ve yontarak onu bir sanat eserine dönüştürür. Peki siz kendinizi nasıl şekillendiriyorsunuz? Yeni şeyler öğreniyor musunuz? Fiziksel veya zihinsel sağlığınıza özen gösteriyor musunuz? Kendinize yeterince zaman ayırabiliyor musunuz? Kendine yatırım yaptıkça dış dünyadan gelen onaylara ihtiyaç duyman da yavaş yavaş azalmaya başlar. Çünkü senin değerini başkalarının sözleri değil, kendi içsel gelişimin belirler. Bir kursa katılmak, bir kitap okumak ya da yeni bir hobi edinmek. Unutmayın, siz bir sanat eserisiniz ve bu eserin en büyük sanatçısı da sizsiniz. Kendini değersiz hissettiğin yerde yapman gereken 5. davranışta, başlaman gereken 5. davranışta kendi zaferlerini kutlamak. Kendi ışığınızı fark etmeye çalışın. İnsan doğası gereği günümüzde de böyle büyük zaferleri bekliyor. Fakat hayatın güzellikleri de bazen küçük detaylarda saklanabiliyor. Mesela bir maraton koşucusunu düşünün. Finiş çizgisine ulaşmadan önce yüzlerce adım atar. Siz de hayatınızda o zafere giden yolda attığınız o küçük adımları zaferle kutlamalısınız. Bugün kendiniz için ne yaptınız? Belki uzunca süredir konuşmak istediğiniz o kişiyle konuştunuz. Belki bir korkunuzun üstüne gittiniz ve o korkunuzu yendiniz. Ya da bugün çıkardığın o iyi işleri tek tek sıraladın zihninde. Bu küçük zaferler içindeki o özdeğer bilincini oluşturan kilometre taşları gibidir. Bir gün kendinizi değersiz hissederseniz bu anlatacağım güneş ve bulut metaforunu unutmayın. Güneş bulutların arkasına gizlendiği zaman parlamayı bırakabilir mi? Sizin de değeriniz bazen fark edilmese de aslında hep orada, hep içinizde. Bunu gerek kendinize bakış açılarınızla ya da bu bakış açılarınızı destekleyen adımlar atarak geliştirebilirsiniz. Ve kendi hikayenizde baş kahraman olan kendinizi yeniden tasarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu hafta sizlerle değersizlik hissini konuştuk. Değersiz hissettirildiğin yerde yapman gereken 5 davranıştan bahsettim. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca bildirimleri de açarsanız ben video yüklediğim zaman sizlere bildirim de gelmiş olur. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.